Çok değerli Sayın Başbakanımız Binali Yıldırım Beyefendi bizim arılığımızı ziyarete geldi. Kendisine çok teşekkür ediyorum. Ve birlikte bu senenin 2022 yılı bal hasat sezonu açacağız inşallah. Sayın Başbakanımızın ayağı uğurlu geleceğine inanıyoruz. İlk defa kovanı açacağız birlikte.
Hadi bismillah.
Bismillahirrahmanirrahim. Güzel. Heh, müsait görükmüş. Hay maşallah. Bu şöyle kalsın bu. Heh. Heh, bu iki taraftan tut. Ha, buyurun sizin bir şeyler söyleyin. <laughs>
Evet.
Şu tarafa çevirin.
Ben bari şeyin adı ne şirketin?
Kayıcan, Kayıcan.
Kayıcan Bal İşletmesi'nin ilk hasatı gördüğünüz gibi maşallah hiç katkı maddesi yok, tatlandırıcı yok. Tamamen Erzincan Refahiye yaylalarının birbirinden güzel florasıyla, çiçekleriyle yapılmış bir bal görüyoruz. Bu bal tam bir şifa kaynağı. Rabbim emeklerinizi boşa vermesin.
Allah razı olsun.
Allah bereket versin.
Bu da karakovanımız.
Bu da Cemil abinin icadı.
Her şeyli.
Dışı.
Evet.
<laughs> Dış çerçevesini o kendisi yaptı.
Evet.
Ha, bu şimdi peteğini kendi mi yapıyor?
Evet, evet.
Peteğini falan hepsi kendisi saf.
Bu boş koyuyoruz içine.
Ha, bu gördüğünüz gibi karakovan ama modern karakovan.
Bomboş.
Eskiden uzun çamlardan oyulan kovanlar vardı. Şimdi fenli kovan dediğimiz bu kovanlara aynı şekli veriyorlar. Bunun arasında hiçbir boşluk yoktur. Tüm burayı arı kendisi dolduruyor.
Senden arı doldu. <laughs> İçeri giremiyor.
Evet. Mumunu her şeyini kendisi yapıyor.
Mumunu kendisi yapıyor. Burada biraz daha dolmamış gözler var.
Arkası da şey sanki biraz daha.
Bu taraf daha yetişmiş vaziyete göre.
Ha, ha.
Evet. Ne kadar güzel gözüküyor. Afiyetle
İnşallah yiyenlere şifa olur.
yiyenlere şifa olsun.
Ha, isterseniz bir tane daha.
Ha, ha, ben de açalım.
Hakikaten ayağınız uğurlu geldi. Biz de bilmiyorduk bu kadar arının dolu olduğunu.
Hiç boş yok maşallah.
Evet.
Maşallah. Bak bak bak.
Şöyle bir müsaade ederseniz bir silkeli.
Ya
Az müsaade edersen.
çerçeveyi taşmış neredeyse.
Evet.
Görüyorsun. Maşallah.